Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın beş bin yedi yüz yirmi yedinci rivayetine geldik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam El-umra caizetun li ehliha. Diğer rivayette El-umra mirasun li ehliha. Ömürlük mal vermek ehli için caiz, diğerinde ise ehli için mirastır. Ve el-umra limen vuhibet leh, ömürlük mal kendisine verilen kişinindir. Yani adam diyor ki bu malı diyor bir kimseye veriyor veya onu hayatına bağlayarak ömürlük olarak ona veriyor. Ben diyor yaşadığım sürece bu sende kalsın diyor. Ya da ben ölünce senin olur şeklinde o da olabilir. O kimseye, karşıdaki muhatabına veriyor. El-umra caizetun li ehliha ve rukba caizetun li ehliha. Ömürlük malda, rukba da ehli için caizdir. Diğer rivayette ömürlük mal vermek ve rukba verilen kimselere caizedir. Hibesinden dönen kusmunu yalayan gibidir. Umra ve rukbanın hükmü miras hükmü gibidir. Umre ile alakalı, fazileti ile alakalı bölüme geldik. El-umratu ila'l umra keffaretun lima beynehuma vel haccul mebrur leyse lehu cezaun illa'l cenneh. Bir umre diğer umreye kadar arada geçen günahlar için kefarettir. Kabul olunan bir haccın da cennetten başka mükafatı yoktur. Diğer rivayetimiz el-umratu ila'l umrati keffaretun lima beynehuma minez-zunubi vel hataya vel haccul mebrur leyse lehu cezaun illa'l cenneh. Bir umreyi diğer umreye kadar arada işlenen hata ve günahlara kefarettir. Kabul olunan bir haccın da karşılığı cennetten başkası değildir. El-umretani tukeffirani ma beynehuma vel haccul mebruru leyse lehu cezaun illa'l cenneh ve ma sebbaha'l haccu ma'a tesbihatin ve la hellele min tehliletin ve la kebbara min tekbiratin illa'l cenneh ve ma sebbaha'l haccu min tesbihatin ve la hellele min tehliletin ve la kebbara min tekbiratin illa yubeş, yubeşşeru biha tebşireten.
İki umre aralarında işlenen günahlara kefaret olur. Makbul bir haccın karşılığı da cennetten başka bir şey değildir. Haccın getirdiği her bir tesbih, yani hacının getirdiği her bir subhanallah, her bir tehlil la ilahe illallah ve tekbir yani Allahu Ekber karşılığı cennet. Yine hacının getirdiği her bir tesbih, tehlil ve tekbir karşılığında kendisine müjdeler vardır. El-umratu minel hacci bi menziletir ra'si minel cesedi ve bi menzileti zekati minas siyami. Hacca göre umre, vücuda göre baş, oruca göre de zekat gibidir. Bu hadisimizi Deylemi rivayet etmiş. Diğer rivayetlere geldik. El-ambaru leyse birikazin bel huve limen vecede. Amber beşte bir verilen zekat maden değildir. O onu bulana aittir. El-ankebut şeytanun fektuluhu. Örümcek şeytandır. Onu öldürün. Bu rivayette Elbani Daife'de rivayet etmiş. Cami-i Sagir'in Daifesinde rivayet etmiş. Amber dediğimizde okyanusların çeşitli kesimlerinden toplanan güzel kokulu bir madde. Yine diğer rivayette örümcek Allah'ın şeklini değiştirdi, şeytandandır. Onu öldürün. Bu da İbn Adi Kamil'inde rivayet ediyor. El-Muttaki Kenzül Ummal'inde, İbn Arrak da Tenzih-i Şeria'da rivayet ediyor. Tabi İbn Arrak'ın kitabı uydurma hadislerin ele alındığı bir kitap. Orada geçmesi de manidar. Yani bu üzerinde durulması gereken bir rivayet. İmam Suyuti buna zayıf demiş ama belki hakkında, hadis hakkında konuşanlar da vardır. El ahdu lezî beynena ve beynehumus salatu femen terakeha fekad kefara. Bizimle onlar arasındaki sınır namazdır. Onu terk eden küfre girer. El-iyafetu ve-tiyaratu ve-tarku minel cibti. Kuş uçurma, uğursuzluğa inanma, çakıl taşlarıyla fala bakma, puta tapmaktan sayılır. Yani kuş uçurma nasıl oluyor? Adam bir iş yapacak ya da bir yolculuğa çıkacak. Kuşu alıyor, güvercini. Eğer kuş sağ tarafa uçarsa diyor ki bu uğurlu diyor. O zaman diyor yolculuğuma gideyim. Eğer kuş sol tarafa giderse o zaman bu sefer diyor ki benim diyor yapacağım yolculuk diyor uğursuzluk var diyor ve yoluna gitmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle bir şey yoktur, böyle bir kimse böyle bir şey olursa bundan dolayı Yolundan kendini alıkoymasın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani cahiliye döneminde bunu yapıyorlar. Belki şimdi de farklı yöntemler deniyorlar. Yani uğursuzluk için ya da başka şeyler için farklı yöntemler deniyor olabilirler. Onun için bunların hiçbirisinin İslam'da yeri yok, kaynağı yok. El-iyadetu fuvâku nâkatin, hasta ziyareti deve sağım süresi kadardır. Yani hasta ziyaret ederken hastanın yanında fazla eğleşmeyin. Orada ne yapın? Birazdan bir süt sağımı ne kadar olur? Az bir şey kalın, görünün, hal hatır sorun. Ondan sonra ne yapın? Ayrılın. Eğer hasta senin kalmanı isterse, o senin kalmanla da gönlü hoş olacaksa o zaman kal. Yani adam ısrar ediyor. Değilse e, onun yanında fazla durmamak evla olanı. Olabilir ki hasta mesela e, yatıyor mesela, e, oturması rahatsızlık verecek kendisine. Bu sefer senin gitmeni bekliyor. Acı gitse de ben de dinlensem diyor. Ama sen de hiç oralı olmuyorsun. Çay gelsin, kahve gelsin, meyve gelsin diyorsan bu yanlış yani. Bunları da yani sen hasta ziyaretine gidiyorsun. Adı üzerinde buna da riayet etmek lazım. El-İdanu vacibani ala kulli halimin min zekerin ve unsa. Bayram namazları erkek kadın her mükellefe vaciptir. Tabi Hanefi mezhebine göre bayram namazı erkeklere vaciptir. Kadınlara vacip değil. Onlar için müstehaptır. Gelirlerse sevap ecir alırlarsa, gelmezlerse de onlar için bir şey yok. Şafii mezhebinde bir kimse eğer bayram namazına ulaştı ulaştı ulaşmazsa iki rekat bunun yerine kılar. Ama Hanefi mezhebinde kazası yoktur. Hanefi mezhebine göre bir kimse o namaza geldi yetişti yetişti yetişemediyse kaçırmış olur, geçmiş olsun. Gözle alakalı gelen rivayetler: El aynu hakkun, göz değmesi gerçektir, haktır yani. El aynu hakkun testenzilul halika. Göz değmesi haktır, dağı bile yerinden oynatır. Onun için bir kimse hoşuna giden bir şey görürse maşallah desin. Ne güzeldir ya şu bu falan deyip de e, ne yapmasın? Gözüyle o Müslüman kardeşini devirmesin. Maşallah desin. Yani hoşuna giden bir şey mübarekallah desin, maşallah desin. O ne yapar? Kırar. El aynu hakkun velev kâne şey'un sabiqal kaderi sebekathu'l aynu ve izâ tuğsiltum fagsilu. Nazar haktır. Kaderi geçen bir şey olsa nazar geçerdi. Sizden gusletmeniz istenirse gusledin. Eğer diyorlar alimler Gözü değen kimse biliniyorsa o kimse denir ki guslet denir. Onun e, banyo ettiği suyla o kimse, gözü değen kimse, kimin kime gözü değmişse o kimsenin ne yaptır? O suyla banyo ettirilir. Ve o şekilde göz değmesinin gitmesi sağlanır. Eğer kimin gözünün değdiği bilinmiyorsa o zaman İhlas, Felak, Nas sureleri okumak suretiyle bunlardan korunmaya çalışır. Ama bir Müslüman ne yapmamalı? Yani bazı insanlar gözünün değdiğini bilir, bazıları gözünün değdiğini bilmez. Adam eğer bilen birisi ise bu daha çok dikkat edecek. Maşallahları, barekallahları dilinden düşürmeyecek. El aynu hakkun tahduruha şeytanu ve hasadu İbnu Adem. Hasadu ibni Adem. Nazar haktır. Onda şeytan ve insanoğlunun hasedi vardır. Yani insan gönlü düşer, nefsi kalır, böyle bir şeyde ne oluyor? Ondan dolayı bir göz değmesi meydana geliyor. Demek ki hem şeytandan oluyor hem de hasetten oluyor. Birkaç tane daha göz değme ile alakalı rivayeti okuyup bitirelim. El-aynu tudkhilur raculel kabra ve tudkhilul cemele el-kidra. Nazar insanı mezara, deveyi kazana koyar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın beş bin yedi yüz ellinci rivayetine geldik. El-aynu vikâ'us sehi fe izâ nâmetil aynu istatlaka el-vikâ. Göz dübürün bağıdır. Göz uyuduğu zaman bağ çözülür. Yani kişi uyud, uykudan yani uyan şey uyuduğu zaman ne olur? Abdesti bozulmuş olur. Ama kişi makada oturak yeri eğer yere oturur da o şekilde uyursa, bağdaş kurup uyursa o zaman bu kimsenin abdesti bozulmaz. Ne zaman bozulur? Eğer sırt üstü, yan üstü yatıp ya da uzanarak yatarsa o zaman abdesti bozulur. Aslında abdest, uykunun kendisi abdesti bozmuyor. Ama kişi makadı şey yapıldığı zaman Efendimiz Aleyhisselam ne demişti? Göz bağı, dübürün bağıdır. Yani makat da makadın bağıdır. Eğer göz uyursa o zaman o gevşer. Gevşemeden dolayı kişi ne olabilir? Abdesti bozulur. Diğer rivayetimiz el aynani tezniyen vel yedani tezniyen vel riclani tezniyen vel fercu yezni. Gözler zina eder. Yani gözün zina etmesi bakması. Eller zina eder. Ellerin zina etmesi de tutmasıdır. Ayaklar zina eder. Ayaklar zina edeceği yere gider. İlişki organı da zina eder.
El-aynani delilan vel-uzunani kum'an vel-lisanu tercüman vel-yedani cenahan vel-kebidu rahmetun ve-ttihalu dahikun. Gözler delil, kulaklar kabıdır, dil tercüman, eller kanat, kanatları, karaciğer şefkat, dalak gülme, akciğerler nefes, böbrekler hile yeri, kalp sultandır. Ve ri'etu nefsun vel külyetani mekrun vel kalbu melikun. Kalp de nedir? Hükümdardır, meliktir, sultandır. Fe izâ salahal meliku salahat ra'iyyetuhu ve izâ fesedel meliku fesedet ra'iyyetuhu. Kalp sultandır. Sultan iyi olursa halk da iyi olur. O fesada uğrarsa halk da fesada uğrar. Kalp önemli. Kalbin düzelmesi, kalbin korunması çok önemli. Kalp bozulursa Allah korusun bütün organlar da bozulur. O zaman el onu dinler, göz onu dinler, ayak onu dinler ve Allah korusun helale de harama da kalp yönlendiriyor. Midenin, şey Medine'nin tozu ile alakalı gelen bir rivayet. Gubarul Medineti şifa'un minel cüzami. Medine'nin tozu cüzzama karşı şifadır. Gubarul, gubarul Medineti yubri'ul cüzame. Medine'nin tozu cüzamı iyileştirir. Gubarul Medineti yutfi'ul cüzame. Medine'nin tozu cüzamı yok eder. Bazen kardeşlerimiz işte Medine'den hurma getiriyorlar. Bakıyorsun hurmayı yıkıyor. Halbuki Medine'nin tozu da nedir? Şifadır. Onun yani Medine'nin tozunun bile ona bulaşmış olması onun için şifadır. Onun için eğer o hurma Medine'den geliyorsa, ona Medine'nin tozu değmişse onu şifa niyetine kişi onunla beraber ne yapsın? Yesin. Onda bir sakınca da yok. O hatta Efendimiz Aleyhisselam hadislerini de okuduk. Şifa olduğunu da Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyorlar. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.